2025'e girdik ve sen ne yaptın? Vücut mu geliştirdin? Hayır. O zaman dünyayı gezdin. Hayır. Ülkemizde tur yaptın. Hayır. Sahi neden? Sorun verilen maaşlarda mı? Yoksa konu... 2025'e girmemize günler kaldı ve ben senin için bir liste hazırladım.
Up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire.
Tamam. Boş ver.
Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim.
Kışın niye bilmiyorum Karadeniz turuna gidersiniz ama yani kış olduğu için %65 indirimde fiyatlar böyle yani.
31 parfüm şişe mi pipi?
O konu bana ağır gelir, açmaya zaman. Ona gider yolum.
Ha, İyi. Ananın a...